Bugün sizlere pin pack açacağız. Bana bayağı da bir pin çıkmıyor. Hemen çık bakacağım. Video çekiliyor mu diye. Video çekiliyormuş. Tamam. Direkt ben bu kez açıyorum. Bir destansı var. Yok, ben zaten destansı veremez. Oyun ben destansı verirse günaha girer. Kaçıncı pinim var ya. Hiç sevmedim karakter ya. 8 bitimiz neredeymiş? Pem ne alaka? Zaten pinim bende bir sürü pini var ya. Hangisini kullansam hiçbir güzel değil ki. Mesela şatmayın bana. 8 bit. Ha, Nita gülme. Nita! Nerede Nita? Sevmediğim pinler. Sevmiyorum. Çok komik. Ha ha ha. Bir de 8 bitinki güzel. Onun da ilk piniymiş. Onun yerine de gülme yapamıyor muyum? Okay. İlk başta 8 biti oynayacağım. Sonra çok şey oldu. Kötüydü. Kötü bir açılıştı. Başka pinler yani. 8 bitin neredeyse her pini güzel ama 8 bitin bir tek zaten 8 bitin pini kötü. İyi. Bir tek 8 bitin pini iyi. Geri kalanları çöp. O kadar kötü bir pin değil burada. Şunu şöyle bir açacağım. Ama kanat uzun zamandır BS'ye çok güveniyorsun var ya karnına. Öleceksin yani. Şu Nita'nın ayısını kesecek. Nita'nın ayısı. Nita. Yaktın beni Nita. Ah. Ah. Aga be. Win. Pem'e gelelim. Pem, Pem, Pem. Şu Pem pinini hiç sevmiyorum. Ya videoyu durdur şeyi de yok ya. Şeyleri ne oldu ya?
Bu video hiç zevk alan bir video değil ya. Güzel bir pin yoktu ya. Hiç güzel bir pin gelmedi. Benim okey, ben ne yapayım ya? Vallahi berbat pin var. O kadar pin var. Bana hiç yani destansı pin vermedi ya. Bu da insanın içine yatıyor. Çok tamam. DJ Titan arkadaşımız çok pro oynuyor. Pem'i oynamayı da sevmiyorum. Bakın evet. Yapamıyorum 11 level. Başka ne vardı? Hiç güzel pin yok ki. Nita vardı. Neredeymiş Nita? Bu Nita'da bir balina oluyor, bir panda oluyor, bir köpek oluyor. Yani özel bir köpek oluyor. Bir geyik oluyor. Ben de bu pinini aldım. Güzel mi tartışılır? Kendine çok emin. Zaten Nita için bir pin bana yetiyordu. Gereksizdi yani. Oh. Yani pinin bir havası yok yani. Koruma yap. Öleceksin, buradan geri dönemezsin. Şöyle bir diğer atacağım bunu. Nita. Şöyle bir yapacağım. Neyse videomuz bu kadarlık olsun. Tamam, videomu ben burada Ya neler oluyor bütün benim kullandığım uygulamaya? Ya güzel bir video çöp oldu. Kim izleyecek ki? Yani video burada normalde bitti.